Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza <laughs> hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? Şu manzaraya bakın, biraz kar yağmış, bir mutlu olduk. <laughs> Yani bu sene bayağı gecikti kar ama yani böyle görünce beyaz beyaz bir hoşumuza gitmedi değil. Ne oldu? Aha, sizi de göstereyim. Aha.
İstiyor.
Ne istiyorsun?
Yavaş istiyor.
Lavaş mı istiyorsun? Oy.
Kocaman istiyor.
Evet, acıktı bizimkiler. Burak da günlük rutinini yapıyor. <laughs> Ne oldu?
Evet.
Ama yavaş ses.
Ne yapalım?
Ben de sandalyeleri süpürüyordum.
Evet. Son video günümüzü yine atlamış olduk arkadaşlar. Yani bu hafta biraz böyle oldu. Su mu içeceksin?
Burada.
Tamam. Hemen verelim babası.
Al bakalım.
Yani birazcık kendi aramızda kalmak istedik. Ee, bu arada e, çok heyecanlı bir haber aldık.
Aynen öyle. Dinleniyoruz.
Yani aslında şöyle, sizin de çok beklediğiniz, helal, beklediğiniz bir haberdi.
Evet.
Ee, Meyra'nın kemik iliğiyle alakalı Burak video çekti. Doktora falan giderken onları şimdi buraya ekleyeceğim.
Evet.
E, sonrasında e, sonucu falan da açıklayacağız. Zaten her zaman diyorduk, e, her şeyin hep hayırlısı olsun. E, Rabbim ne derse o zaten.
Evet.
E, biz bu sürece girdik. Her şeyi yapmaya çalıştık ama oldu mu olmadı mı artık siz de göreceksiniz. Biz şimdi kahvaltımızı hazırlayalım mı? Ha, hadi bakalım.
Evet. Gençler, biz kızımla beraber hastaneye gidiyoruz şimdi. Bakalım sonuçları öğreneceğiz. Meyra Hafsa'mızın H L A'sı kanı ablasına uyuyor mu onu öğreneceğiz. Çok heyecanlıyız. Karnım ağrıyor. <laughs> Hayırlısı Rabbimizden inşallah. Bakalım. Gençler, biz hastaneye geldik. Birazdan sonuçlar alınacak. Nasılsın kızım? Hatta mı? Nereye geldik yine? Kürkçü dükkanına mı geldik? <laughs> Kürkçü dükkanına mı geldik yine? Hadi bakalım. Bismillah. Mihra.
Çünkü bayağıdır bekliyorum.
Bugün kontrol yok kızım. Tamam. Bugün kontrol yok bir tane. Tamam, eve gideceğiz buradan, tamam mı?
Çocuğun ismi neydi?
Burak Şahin.
Tamam, annesi.
Beyza Şahin.
Tamam, Beyza Burak doğru. Bir tane erkek kardeşi vardı. Eymen Buğra mı?
Eymen Buğra Şahin.
Ha, evet.
Hı hı.
Evet.
Daha önce de onu da vermişti. Hı hı.
Tamam. Hı hı, tamam, teşekkür ederiz. Biz personelle alınacak o zaman. İmza da henüz çıkmadı. Tamam. Tamamdır, sağ olun, teşekkürler. Hı hı.
Evet.
Babası şöyle sonuçlanmış aslında ama hocaların imzasındaymış.
Hı hı. Tamam.
Ee, onu da size vermiyorlarmış. Bizim personelimize veriliyormuş.
Evet, biliyorum hocam.
Hı hı.
Hı hı.
So- Yakında randevunuz varsa personele getirtiriz biz geldiğiniz zaman.
Tamam, yok, ben sadece hani sonucu öğrenip sonradan onu alalım istiyoruz da.
Anladım. İşte imzadaymış, henüz çıkmamış ama benim görüştüğüm kişi uyumlu görünüyor dedi.
Ha.
Ama şey, aynen sonucu daha henüz çıkmamış.
Oh. Uyumlu değil mi?
Evet, hı, uyumlu görünüyor dedi.
Hla uyumlu. Allah'ım şükürler olsun ya.
Ben de aile bayağıdır bekliyor. Onlara söyleyebilir miyiz dedim.
Evet.
Tamam.
Söyleyin dedi ama henüz hoca imzalamamış dedi.
Tamam yani rapor üç dört güne çıkar dediler zaten.
Anladım.
Tamam teşekkürler hocam.
Uyumlu görünüyor dedi.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Tamam, geçmiş olsun.
Görüşürüz. Tamam geldim.
Evet arkadaşlar, bugün doktor sonuçlarımız vardı biliyorsunuz ki.
Evet.
Ee, ilk önce yeni gelenler için şöyle kısa bir ön geçeceğim. Biz genetikli bir tüp bebek yaptırdık. Ee, ikinci çocuğum yani kızımız genetik rahatsız diye ve ileride kemik iliği yetmezliği olabileceği için kemik iliği nakli gerekiyor. Ve e, abisi uyumlu olmadığı için e, genetikli tüp bebekle hem sağlıklı hem de kemik iliği verebilecek bir kardeş bulunmaya çalıştı. Zaten Mihra'nın iliği çok zor bulunan bir ilikti arkadaşlar.
Evet.
Yani hani normale göre gerçekten çok zor bulunuyordu. E, sonrasında işte ikinci tüp bebek tedavimizde bulundu. Hatta o da nasıl oldu? yedi tane embriyo vardı. beşinci günü tamamlayan. O yedisi de aslında hiçbiri uyumlu değil.
Evet.
Ve e, bir tane daha vardı dedi, e, sekizinci embriyo dedi. Bunu bir altıncı gün bekleyelim ama o çok geriden geliyor, oluşmayabilir dendi. İşte o da bizim Meyra'mız. <laughs> Evet, geriden yetişti.
Geriden yetişti geldi yavrum.
E, hem sağlıklı hem e, iliği uyan bebek olaraktan e, o oldu. Ama tabii ki bu tarz e, şeylerde hatalar olabiliyor ya da bir şeyler farklı çıkabiliyor.
Evet.
Doğduktan sonra görülecek dendi. Genetikli bir test verdik. O daha çıkmadı bu arada. Çıksaydı bu videoda onu da açıklardık. Ee, o böyle bir üç hafta falan daha var değil mi? Bir üç hafta falan daha varmış.
Var var. Bir on beş yirmi gün var o iş.
Ee, o da çıkarsa sizi haberdar ederiz. Bugün kemik iliği uyum testimiz çıktı ve uyumlu.
Ah, uyumlu elhamdülillah.
<laughs> Ay vallahi çok sevindik arkadaşlar gerçekten, yani hani zaten hep söylüyorduk, her şeyde vardır bir hayır, hani çıkmasa bile ne e, bu bizi üzmez.
Evet. <clears throat> Evet.
Hani tabii ki evet bir yol gittik, uğraştık ettik ama e, sonuçta her şey Rabbimden. O yolda da bebek bulunamayabilirdi e, ya da ne bileyim her şey olabilirdi. Biz zaten her şey bilincindeydik ama işte bir anne baba olarak uğraşmak istedik. E, elimizden geldiğince her şeyi yapalım.
Evet.
E, gerisi Rabbimden diyoruz ve uyumlu çıktı. Tek bir şey kaldı. O da işte genetikin temiz çıkması.
Evet.
E, ikinci has-, iki hastalık var biliyorsunuz Mihra'da. E, birisi Fanconi, bir, bir tanesi de mozaik değişken anöplodi sendromu. E, an-, mozaik değişken olmadığı kesin Meyra'nın zaten. Ama çıksa çıksa hani mesela hani Fanconi, Rabbim korusun, Fanconi çıkabilir.
Allah korusun ya.
Fanconi niye olabilir? Meyra çok sağlıklı gözüküyor, her şey normal gözüküyor ama Fanconi çok sinsi bir hastalık arkadaşlar. Normalde çocuklarda kendini belli etmeyen bir hastalık. Hiçbir anormali genelde çocuklarda olmuyor. Ya da mesela ne oluyor? Çocuğun baş parmakları ya da vücudunda lekelenmeler falan oluyor. Ve genelde Fanconi o kadar sinsi ki çocuklar normal oluyor, hayatlarına normal devam ediyor, her şey hep normal oluyor.
Evet.
Ve çocuk altı, yedi ya da on iki yaşındayken bir anda lösemiyle kendini ortaya koyan bir hastalık.
<clears throat> Bazen daha büyüklerde oluyor. Mesela yirmi otuz yaşına geliyor.
Bir anda mesela lösemi, lösemi oluyor.
Aynen. Ve ne oluyor? Aslında bu hani Fanconi kemik ilik yetmezliği olduğu için bir anda lösemiyle kendini ortaya çıkaran bir hastalık. Yani doktorumuz demişti, çok şanslısınız ki erkenden öğrendiniz. Zaten <clears throat> Mihra'nın çok belliydi arkadaşlar. Yani hani ikinci hastalığından dolayı. Ama düşünsenize mesela belli olmasaydı bir anda belirli bir yaşta Rabbim korusun lösemiyle kendini belli eden bir hastalık.
Evet.
Ee, hatta yani çoğunlukla çocukluk, hani çocuklukta lösemi olan çocuklarda yani kanla alakalı ya da kemik iliğiyle alakalı bir sorun olduğunu söylemişti doktor. E, böylelikle ortaya çıktığını söylemişti. Gerçekten çok acayip şeyler var.
Onun için bence yani bir kere demiştik bunu. Anne babaların bence V E S testi yaptırmaları gerekiyor.
Evet.
Evlendikten sonra da olabilir, önce de, ama çocuk yapmadan önce kim olursa olsun.
Ya çocuk normalse bile ne, hani mesela bu tarz kan hastalıklarını gerçekten önceden çıkarabiliyor diyorum ya.
Evet.
İnsanlar mesela çocuğum sağlıklı diyor ama bir anda çocuk dört beş yaşına geliyor, altı yaşına geliyor, lösemi bir anda oluyor. Tabii bu illa buna bağlı değil.
Evet tabii aynen bağlı değil.
E, illa genetik bir şey olmasına gerek yok ama e, doktorumuzun dediğine göre çoğunlukla kanla alakalı, kemik iliğiyle alakalı bir şeyin sonucunda bir kan hastalığıyla, Fanconi biliyorsunuz hani bir kanla alakalı bir şey, kemik iliğiyle alakalı bir şey bir anda ortaya çıkabiliyor. Hani bir şeylerin önemini anlıyorsun. Biz, biz mesela Eymen buraya test yaptık çok şükür, hani bir şey çıkmadı. Ama yani hani e, bu testin önemini anladık. Babacığım.
Kurban olurum. Bayılıyorum şunun şeyine.
<laughs> Babacığım.
Hemen geliyorum ben.
Yani arkadaşlar o şekilde. Ee, evet yani çok şanslıyız. Yani her derdin içinde aslında Rabbimin verdiği de bir güzellik vardır ya, öyle. Ee, evet Mihra hani belki belirli hastalıkları var ama çok şanslıyız ki çok erken öğrendik. Çok şanslıyız ki erkenden e, her şeyine bakılıyor. Her şeyine müdahale ediliyor bir şey oldukça. E, çünkü Fanconi sadece kemik ilik yetmezliği değil, tüm organları e, nasıl diyeyim, ele geçirebilen bir hastalık. Mesela sağ kulağı duymuyor. Ya da mesela organlarında bir şey olduğunda normalde insan vücudu onu onarmaya çalışır ama Fanconi o onarmayı yapmıyor arkadaşlar. Yani mesela Mihra'nın bir şeyi varsa o onarma yapmıyor. Yani organlar onu düzeltmeye çalışmıyor. Öyle kalıyor.
Evet.
O sebepten dolayı zaten kontrolleri oluyor. Mesela bir anda bakıyorlar, aha kalbinde şu an bir şey var. Bunu hemen e, biz müdahale edelim. Çünkü kendi, yani vücudu kendi bir şey yapamıyor o konu hakkında. Böyle belirli kırılmalar falan varmış. Fanconi'de işte böyle bir şeyler anlatmıştı.
Evet. Ama şey demişti ya hocamız, bu ikinci hastalığı mesela kanserle mücadele eden bir hastalıkmış.
Aynen.
Hem kansere yatkınlık hem de kanserle mücadele eden bir hastalıkmış yani.
Yatkınlık. İkinci hasta yani çok acayip bir şey. Ço- şey okumuştum ben.
Evet.
Hani ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü ikinci hastalığı çok yaygın bir hastalık değil.
Evet.
Ee, mu, e, şey çocukluk kanserini tetikleyebilen, hani mesela ilk hastalığı kemik ilik yetmezliği, lösemiyi tetikleyen bir hastalık. İkincisi cilt kanseridir. Farklı kanser türleri işte var. Orada bayağı bir şeyler yazılmış.
E, onu tetikleyen ama ikisinin birleşimi olduğu için hani doktorumuz bize dedi, ne kadar doğru bilemeyiz tabii ki.
Evet.
E, hani Rabbim korusun bir kanser olma söz konusu olursa savaşmaya da çok meyilli hani onunla e, gibi bir şeyler.
Evet.
Yani Rabbim korusun.
Onun için savaşçı kızımız diyoruz.
Evet, nadide çiçeğimiz. Öyle bir şey yani, böyle bilgilendirmek istedik sizleri.
Evet.
Ee, evet yani biz hep hamilelik boyunca işte çocuk doğacak, test yapılacak falan filan.
Bugünü çok bekledik ya. Evet.
Bu arada bundan sonraki süreçte neler olacak onu da soranlar oluyor. Şu an hiçbir şey olmayacak. Sadece biz testleri yaptırıp, yaptırıp e, o genetikte tüp bebek oldu mu olmadı mı, gerçekten hani her şey orada dendiği gibi oldu mu e, önden bilmek istiyoruz.
Evet.
E, ama şu an hiçbir şey yapılmayacak. Mihra'da herhangi bir kanında ya da kemik iliğinde e, bir şey olmadığı sürece ya da aynen hiçbir şey yapılmayacak.
Değerler düşmediği sürece bir, bir şey yapılmayacak.
Umarım hiç de gerek kalmaz.
Evet, çünkü çok hassas bir dönem. Yani kit denilen olay, kemik iliği nakli ee, çok sıkıntılı.
Ya bizim bildiğimize göre Mihra için sıkıntı, şey Meyra için sıkıntılı bir şey yok.
Evet.
Ama işte Mihra için çok sıkıntılı e, bir dönem olacak tabii ki bu.
Mihra için var tabii.
E, enfeksiyona daha açık oluyorlar. E, tabii ilik e, tuttu mu, çocuk kabul etti mi? Ya genelde kardeşte yüzde doksan dokuz dedi e, bizim hocamız, tutuyor yani. Kardeş oldu mu tutmama ihtimali çok düşük.
Evet.
E, çünkü şey olabilir.
Anne babadan da yüzde elli tutuyormuş. Yüzde elli.
Evet. Ya bir de şey oluyor mesela dışarıdan nakil o yüzden tehlikeli diyorlar. Mesela dışarıdan e, ilik bulunabiliyor. Hani Mihra için de bakılabilirdi ama uysa bilene vücudun onu kabul etmeme ihtimali çok yüksek oluyor.
Evet.
Ama işte kardeş olunca e, onu kabul etme ihtimali çok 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 yüksek.
Olasılık artıyor.
Evet, öyle yani. Şu an ama bir şey yapılmayacak. Sadece biz testleri yaptırıp e, aa tamam uyuyormuş. Hani ileride <clears throat> böyle şeylerle uğraşmamak adına şimdi yapmak istedik. Böyle demek istediğim bir şey var mı?
Evet. Ne süreçti be.
Vallahi hepimiz birlikte gördük.
Detaylı ultrasonla başlayıp Mihra'nın doğumuyla, kalbiyle, genetik testlerle ilerleyen süreç. Sonra intergenle, Allah hepsinden Allah razı olsun.
Çok yani aile gibi olduk.
Kubilay hocamızla, Ankara Tüp Bebek Merkezi, Funda Hanım sağ olsun.
Gerçekten. Evet. Yani hepsi gerçekten <clears throat> ayrı ayrı iyi ki tanıdık. Hani iyi ki gerçekten tanışmışız dediğimiz insanlar.
Enteresan bir süreç.
Öyle yani. Değil mi?
Evet.
Vay be. <laughs>
Evet be. Bakalım daha neler göreceğiz.
Evet. Yani hayırlısı olsun.
Hayırlısı Allah'tan, var mı başka bir şey?
Yok, başka bir şey yok. E, dualarınızı eksik etmeyin. Mihramız için zaten eksik etmiyorsunuz.
Evet.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
E, bu sonucu da öğrendiğimiz iyi oldu. Evet, şimdi videomuzun devamına geçelim. Evet, güzel haberimizi duydunuz arkadaşlar. Şimdi de güzel bir e, kahvaltı hazırlığı yapıyorum. Şöyle yeşil çayımızı da koyacağım.
Allah'ım o kadar iyi oldu ki şu aktardan e, bu yeşil çayı aldık ya. İlk başta bana garip geldi. Bu ne böyle top top dedim. Meğersem yapraklar kuru böyle açılıyor sonrasında. Bayağı alıştık e, buna. Bu da böyle bayağı büyük bir French press bu arada. Böyle e, şimdi bu böyle dinlensin. Ben bir yandan e, bugün tost istediler. Tost hazırlıyorum. Evet. Ne yapıyorsun sen? Dans mı ediyorsun sen?
Al bitti tabağımıza.
Bakın hiçbir şey söylemiyoruz. Ona bile dans ediyor çocuk.
Üstüne doğru gel.
Şimdi söyleyeyim. Çıkıt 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 çıkıt. He mi Hüra? <laughs>
Oh, benim oğlum şimdi geliyor.
Çıkıt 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 çık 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 çıkıt çıkıt çıkıt. <laughs> Yerim seni ya. Hayat neşesimiz. Ne oldu?
Efendim.
Herkese merhaba yap. <laughs> Güzel kızım benim.
Oh.
Evet arkadaşlar, Mihroş'u yatırdım. Yani daha uyumadı. Sanırım takılıyor ama uyur. E, sıkıntı yok. Meyra yanımda. O da birazdan uykuya geçecek. Ben de şöyle kahvem için hazırlıklara başladım. Bugün tafinat yapacağım. Burada ben beş buçuk, beş, beş buçuk e, fıs falan koyuyorum şu şeyden. Bu şekilde şimdi e, kahvemi yapacağım. Sonra birazcık dinlenmek istiyorum. Ya şu ara hiçbir şey yapasım yok. Yani en azından bugün yok. Yani yoksa genelde <laughs> oluyor da hiçbir şey yapasım yok. Aslında ben bugün dolap içlerini yapacaktım. Ee, ama yarına erteledim. Yarın yaparım diye düşündüm. Bugün böyle birazcık böyle tıngır mıngır hiçbir şey yapasım yok <laughs> diyerekten oturacağım. Sadece bir akşam yemeği hazırlayacağım. Ee, bugün sadece bir makinamı temizleyeceğim. Onu da akşam çocuklar yattıktan sonra yaparım. Çünkü şu an canım hiç istemiyor dediğim gibi. Bir de işte çamaşır çıktıkça onları katlıyorum ama başka hiçbir şey yapmayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Diyorum ya bugün böyle çok değişik bir şey. Hatta Instagram'da paylaştım. Birkaç kişi yazmış. Beyza bizim her gün hiçbir şey yapasımız gelmiyor. <laughs> O kadar güldüm ki. Evet yani bakalım yarın yine böyle biraz daha aktif olmak istiyorum. Çünkü böyle olduğum günler böyle hep devam ediyor. Yani bütün gün böyle bir mıy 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 oluyorum. Akşam yemeğini de hiç düşünmedim. Onu da bir düşünmem lazım. Aslında hem pratik bir şey olsa ama hem güzel bir şey olsa bir bakayım. Ee, bir şey bulurum inşallah. Şimdi şöyle bir kahvemi yapayım. Ondan sonracığıma. Bu arada bu yuka, en yukarıda da bardak büyük. O yüzden şu an ben böyle sıkıştırıyorum. Ben latte yapıyorum. Yumuşak içim seviyorum. Ben kahve normalde çok seven bir insan değilim. Aha.
Ama e, şu yumuşak içimli olunca bir de süt yoğunluğu oluyor ya. Bir de işte tabii şurup falan olunca çok hoşuma gidiyor. E, dışarıda artık zaten biliyorsunuz Starbucks falan hiçbir yere gitmiyoruz. Anca bir Gloria Jeans. E, orası boykot değil çünkü oraya gidiyoruz. E, oranın kahvesini de ben açıkçası çok sevmiyorum. Hani e, alacaksam oradan alıyorum ama evdeki içtiğim kahvenin hiçbir şey yanını tutmuyor. Bir de üstüne krema dökerseniz gerçekten Starbucks'ın da olandan bile daha güzel oluyor. Hele şu şuruplarla müthiş. Hanimiş benim kızım? Hanimiş benim prensesim? <laughs> Seni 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 saçları dışarı çıkınca bağlıyorum. Bağladığım için şu an böyle bir değişik bir şey oldu. Sen Meyroş Presley mi oldun? He? Sen ne oydun ne? Dana göz. Dana göz. <laughs> Bir de kimisi tek kaş diyor buna ama tek kaş değil. Sadece şurada lekesi olduğu için, bu Eymen Buğra'da da vardı. O lekesi büyüdükçe gidiyor. E, o lekesi de olduğu için böyle uzaktan sanki tek kaş gibi duruyorsun anneciğim. Ama tek kaş değiliz aslında. Ya? He? <laughs> Sen çok güzelsin. Çok güzelsin anneciğim. Evet annem. Çok tatlısın. Nam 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 yiyeceğim seni. Ya?
Evet, biz oyun grubundayız oğluşumla birlikte. Bir bakalım ne yapıyor.
Ay, çok güzel yaptın. Bir tane daha takalım mı? Hadi onu nereye takalım? Şuraya gibi sanki. Yeşil parçalarını birleştirelim.
Aferin oğluma.
Aferin benim güzel oğluma. Bunu nereye takalım Eymen Buğra?
Günaydın. Sen de yapacak mı? <laughs> Güzel uyudun mu? Güzel uyudun mu? Evet. Ben de arkadaşlar çamaşırları hallettim. E, sonrasında yine çamaşır attım. E, şimdi makineyi boşaltacağım. Sen uyurken anne biraz keyif yaptı. Bu arada yemek ne yapacağım ne yapacağım diye düşünürken Burak dedi ki sen bugün keyfine bak, ben dışarıdan getireceğim dedi. Vallahi aşırı sevindim. Ne oldu anneciğim? He. Ne oldu? Geleyim mi? Nereye geleyim? Şunun şu tipine bak, yerim ya. Bebeğini getirsene, bebeğini gösterecek mi?
Getir hadi. Evet, dediğim gibi akşam yemeği derdim kalmadı. Şimdi bulaşıkları halledeceğim. Makine bitti. Onu boşaltıp diğer şeyleri yerleştireceğim. Ev yoksa hani temiz. Sabah rutinimi yapmıştım. Günlük temizliğimi yapmıştım. Sadece böyle işte bu tarz şeyler vardı. Bir de kahve makinamı temizleyeceğim. Her hafta temizliyorum mutlaka. Haftada bir temizlenmesi gerekiyor. Ondan sonra hiçbir işim kalmıyor çok şükür. Hadi bakalım. Aha! Arkadaşlar bu arada şuraya geç anneciğim. Şuraya geç. Buraya geç. Burada göster. Şu bebekten korkuyordu. Ama ona almış olduğumuz o diğer bebek, e, böyle bebek korkusunu yavaş yavaş yendik. Ve şimdi bu bebeğe bile dokun. Bu bizi şok ediyor gerçekten. Üstünü giydirelim mi? Hadi al giydir. Ya bu bebeği görünce çığlık çığlığa bağırıyordu arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ya bu bebekten bir bayağı korkuyordu. Heh, ben mi giydireyim? Ben birazdan giydireceğim. Bugün bir anda geldi bu bebeği aldı. Anne bak falan dedi. Mamasını güya içiriyor. Ben şok, ben iptal. <laughs> Çünkü diyorum ya bu bebekten aşırı korkuyordu. Ee, sanırım bebek e, korkumuzu da yenmiş olduk çok şükür Rabbime. Balon korkusu da vardı, onu da yendik. Yani böyle biz yavaş yavaş zaman zaman böyle mesela bir şey deniyoruz. Efendim anneciğim?
Bebe.
Evet annem, öpecek mi bebeğini? Öp bakayım. Oh. <laughs> Mesela zaman zaman e, o tarz şeyleri mesela gösteriyoruz, yavaşça yaklaştırıyoruz. Korkuyorsa uzaklaştırıyoruz. Efendim annem?
Bebe.
Evet annem. Eğer mesela Mihra aşırı korkuyordu, uzaklaştırıyorduk. Sonra yine bir süre denemiyorduk. Sonra yine bir deniyorduk. Böyle böyle bir anda böyle olduk yani. Ay ay.
Bebe.
Bebek.
Abi ye ay ye.
Allah Allah. <laughs> Mamasını içir, göster bakayım nasıl içiriyorsun. Çok güzel yapıyor benim kızım. Aferin. Gazını da çıkar. Gazını çıkar bakayım. Kalk. <laughs> Hadi bakalım ben işlerime döneyim. Sen de bebeğinle oyna, tamam mı?
Evet arkadaşlar, Burak geldi. Dışarıdan tavuk dürüm almış. Onu yedik hep beraber. <laughs> Dıdıdıdıt. Onu yedik. Sonrasında beraber vakit geçirdik. Çocukları yatırdık. Seslerini duyabilirsiniz. Daha uyumadılar tam. Şimdi Burak kestane almış. Ay aha.
Tamam mı? Aha.
Yavaş dur. Tamam dur.
Göstermeyeydim iyiydi. Neyse. Kestaneyi en son yaptığımda nasıl yaptığımı sordunuz. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor.
Bu arada şu an hepsi tazeymiş. Hiç yukarı gelen olmadı.
Evet. Normalde kestaneyi böyle soğuk suya bir beş on dakika koyuyorsunuz. İçinde çürük olanlar yukarı çıkıyor arkadaşlar. O yukarı çıkanları direkt ayırıyorsunuz.
Atıyorsunuz yani.
Evet, geçen sefer beş altı tane çıkmıştı. Şu an hiç çıkmadı. Yani yukarıda hiçbir kestane yok.
Demek ki hepsi taze.
Dibe çöküyorsa tazeler. Şimdi beş on dakika beklettik. Bir tane bıçak versene, şurada göstereyim. Çünkü açık konuşayım. Ee, ilk kez kestane yaptığımda millet işte şuradan kesin falan sırf söylüyor ama göstermiyor. Niye göstermiyorsunuz? <laughs> Ben anlamıyorum mesela. İlk kez kestane yapanlar e, şey yapsın diye gö- göstereyim dedim. Şimdi şöyle kestanemiz var. Şu alt tabanı böyle daha düz. Üst tabanı daha bombili. Yani böyle burası alt taban diye biliyorsunuz. Mesela şöyle olmaz. Böyle.
Bir taraf tepeleme böyle.
Aynen. O tepeleme olan üst kısmı şöyle bir tane çizgi attım ve sonra artı işareti yapıyorum ben. Şimdi size tekrardan göstereceğim. Böyle kestim bakın. Şöyle. Şu tepeleme kısmına bunu yapıyorum. Bu şekilde şimdi hepsini keseceğim. Mesela şu. Ay.
Evet hayatım.
Bombili.
Şeyi getireyim mi Efre'yi?
Burası. Yok, ilk önce haşlayacağız. Şimdi ben ilk önce bir haşlıyorum. on dakika e, kaynayacak şekilde haşlıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında ben airfryer'a koyuyorum. Siz fırına da koyabilirsiniz. Hiçbir fark yok. E, tamamen pişene kadar airfryer'a koyuyorum.
Küçük olur mu canım?
Küçük olur sanki. Olur mu? Olur.
Önce su mu kaynatayım?
Su, sen yok, ilk önce kestaneleri koyacağım. O suyla birlikte kaynamaya başlayınca on dakika arkadaşlar.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Ya da sen kaynatmaya başla ya.
Tamam.
Ben içine atarım, sonra on dakika kaynasın. Ay şunu düzgün kesemedim.
Eline dikkat yavrum.
Neyse, ondan sonracığıma
Biraz bastır.
e, airfryer'da ne kadar? Geçen ne kadar sürdü? on beş dakika mı sürdü?
on beş dakika sürdü.
Geçen on beş dakika sürdü ama aynen açıp bir bakarım.
Açıp bakabiliyorsunuz zaten ya.
Bir tanesinin tadına bakarım. Olmuşsa oldu, olmadıysa tekrar yap.
İçi böyle zaten yumuşacık, ağzında dağılıyor ya. O tamam işte.
Çok lezzetli oluyor ama haşlamayı yapın öncesinde çok güzel oluyor.
Evet.
Şimdi ben size zaten göstereceğim. Şunları bir keseyim.
Eh, bunlar yıkandı zaten değil mi?
Ay, aha, tamam.
Değil mi? Evet.
Şöyle. Hepsini bir keselim.
Bakın şimdi suyumu aldım. Suyum kaynamaya başlayacak birazdan. Kaynamaya başlayınca on dakika haşlıyoruz. sekiz dakikada yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Haşladıktan sonra hemen süzeceğim ve airfryer'a on beş dakika koyacağım. Bu kadar. Evet, şimdi bakalım bu bir güzel şurada bir haşlanıversin. Çok lezzetli oluyor dediğim gibi. Şimdi bir yandan bir çay yapacağız. Biraz abur cubur çıkarırız. Şu güzel bir akşam keyfi yaparız inşallah. Evet ve kestanelerimizin son hali o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Şu zaten tamamen açılmış. Şunlara bakın. Çok güzel. Böyle bir deneyin. Ee, yorumlarınızı da aşağı bekliyorum. Bu videomuzu da artık burada kapatacağız. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.